Yeni videodan herkese selamlar. Muhteşem bir hava var arkadaşlar. 19-20 derece civarında. Rüzgar yok. Hava gayet güzel ve inşaattayız. Şimdi burası benim İstanbul'dan tanıdığım bir doktor arkadaşımın evi. Burayı yapmaya karar verdi. Uzun zamandır inşaat halindeydi. Bitirmeye karar verince de bu bölgedeki ustalarla muhatap olmak istemeyince iş bize kaldı. Ben de buranın elektrik tesisatını yapacağım. Bugün kırma işlerini bitirdim. Şimdi bunların alçılamasını yapacağım. Kablolarını çekeceğiz. Tabii sıvacı ustalar da var. Başkaları da çalışıyor ama biz burayı bitirip bir an önce nar bahçemize döneceğiz. Şimdi şu kamerayı bir kenara koyup ben çalışırken siz de izleyin. Hadi bakalım başlayalım. Ustalar burada dış cepheyi sıvıyorlar. Burada bir ustamız var.
Merhaba.
Usta isim neydi?
Fatih.
Fatih. Fatih Usta burada. Bir usta da burada güneşleniyor. Usta senin ismin neydi?
Esat.
Esat. Esat Usta da burada. Bu ustalar dış cepheyi yapmaya başladılar bile.
Herkesin eniştesi. Herkesin eniştesi.
Bana da diyorlar ki bir an önce şu prizlerin yerlerini bitir de içeriye gireceğiz.
Evet abi, biz de içeri girelim.
Bir an önce bitirelim. Hadi size kolay gelsin usta. Ben de başlayayım bir yerden.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Sana kolay gelsin.
Burası yukarıdan aşağıya gelecek olan anten borularının yeri. Şuralara anten prizlerini koyacağım. Her odada bundan bir tane olacak. Yani benim için hem değişiklik oldu, hem arkadaşımın işi görülmüş oldu, hem bizim için ek bir gelir oldu. Her iki tarafında kazançlı çıktığı bir durum aslında. Burada da bir tane var. Burada çıkacağız çatıya doğru. Burası sigorta panosu olacak. Buraya kablolarını çektim. Sıva bittikten sonra da işte boya, badana falan bittikten sonra prizlerini takacağız. Enerjiyi vereceğiz ve çalıştıracağız. Hadi bakalım devam edelim. Vallahi epey zamandır yapmadığım için özlemişim. Bu arada elektrik işi bahçe işinden, hayvan işinden nispeten daha kolay tabii bana göre ama bu elektrik işini sevdiğim için de olabilir. Bilmiyorum neden. Ama bana daha kolay geliyor. Belki bu çok uzun süreler yaptığım içindir. Şimdi bunu şu demirin arkasından geçirip tuğlaya indirip buradan aşağı indireceğim. Yanına da bu elektrik kablosunu çekeceğim. Bundan da anten kablosu gelecek çatıdan. Aşağıya koyacağız bunları. Evet, burada sıva payı var. Sıva burayı kurtarır. Burada köşe olacağı için bunların çıkıntı olmaması lazım. Aşağıya indim. Elektrik kablosunu çektim. Bu anten kablosu. Şimdi birazdan bunun kablosunu da çekeceğim.
Evet. Şimdi bunları harçlayacağız. Bitecek. Şimdi anten kablomuz. Şimdi aşağıdan çıktı galiba. Gidip oradan ucunu çekeceğim. Yani yeter mi bu bilmiyorum ama aslında evet, fazla da bırakmaya gerek yok. Şöyle yapsam yeterli olacaktır. Diğer oranda o kadar bırakacağım. Galiba bu da çıktı. Şimdi aşağıdan çekeyim. Şimdi aşağının sigorta panosunu yapalım.
Yine güzel bir günden merhaba arkadaşlar. Dün inşaattaydık. Oradan biraz video çektim size. Yine devam edeceğim. Çünkü bir iki günlük daha işim var. Bugün Zeyno ile bahçedeyiz. 4 koli yumurtam var. Biraz da bir 10 kilo kadar limonum var. Onu bugün kargoya vereceğim. Limon toplamam lazım. Limonlar bahçede duruyor öyle. Neyse bugün buraları bir toparlayayım. Gerçi toparladım çoğunu ama havuzu da temizledim. Havuzun bir ince dibini süpüreceğim. Üstünü temizledim. Dibinin de tortusu kaldı. Gel kızım, buradayım. Suyunu değiştirdim. Temizliğini yaptım, yosunlarını falan. Şimdi dibinde yapraklar var. Ben temizledikten sonra rüzgardan yine dibine doldu. Orayı da dibini de süpüreceğim. Süpürgeyi koydum buraya. Sonra şunu almam lazım oradan. Neyse. Mükemmel bir hava var. Hakikaten gölgeyi arar olduk. Gel kızım gidelim. Şimdi ben onları kargoya götüreyim. Sonra döneceğim. Biraz koyunları göstereyim size. Özleyenleriniz olmuş. Bu arada videolar çekemiyorum. Zaten burada yeteri kadar işimiz yoğundu. Bir de inşaat işi dediğim gibi araya girince hakikaten sabahın erken saatlerinde kalkıp akşam hava karardıktan sonra anca eve girebiliyorum. Çünkü inşaattan dönüyorum. Koyunların bakımı, tavukların bakımı, onları kapat, yemlerini sularını ver, yumurtayı topla derken hava kararıyor. Al kızım. Hava kararıyor. Ondan sonra da video çekmek imkansız zaten. O yüzden video çekemiyorum arkadaşlar. Yani gerçekten çok yoğunum. Şu köpeklerin kulübesini yaptım. Bunu bile yerini ayarlayıp yerine koyamadım. Şimdi ben hemen vakit kaybetmeden. Bugün biraz dinlendim. Pazar yok, bir şey yok. Bugün biraz dinlendim. Şimdi gideyim şunu kargoyu vereyim. Hadi kızım sen oyna. Ben kargoyu vereyim geleyim. Kargoyu vereyim. Şunu kaldırayım, yerine alayım. Sonra burada işlerimiz var. Daha büyük sürprizler var. Neler var neler ama bir video çekebilsem hepsini size aktaracağım. Hadi ben işime devam edeyim. Görüşürüz. Fırsat bulmuşken şu havuzu bir temizleyeyim. Peşini taktım, şuradan bir çalıştırayım. Bu arada suyu da eksilmişti. Vanayı açtım. Bu akan su dinamosuz akan su arkadaşlar. Bakın dinamo olmadan yerden su çıkıyor. Hoppa. Şimdi şu dinamomuzu bir çalıştıralım. Bu ne durumda? Evet, filtre durumunda. Şimdi Şuradan, şu vanadan emiş filtresini açayım ben. Böylece dolacaktır. Hatta şu skimmerları da açayım. Sonra bu skimmerları kapatayım. Şunu da kısayım biraz. Filtre çeksin. Evet. Şimdi temizliğimizi yapabiliriz. Aynı hanımların evlerini süpürdüğü süpürgeler gibi. Hadi bakalım başlayalım, burayı temizleyelim. Şimdi kamerayı kafama taktım. Şuradan göstereceğim size. Bakın, umarım görüyorsunuzdur. Şimdi bunu çok yavaş hareket ettirerek ileri doğru iteceğim. Yavaş yavaş. Suda biraz dalga var. Ben de biraz görmekte zorlanıyorum ama aşağı yukarı belli oluyor. Orada rüzgar var. Suyun üstü dalgalanıyor ama muhtemelen yaklaştığımızda göreceksiniz nasıl emdiğini dibindeki pislikleri. Pislik dediğimiz tabii yaprak falan. Öyle pislik yok. Bir süre sonra çürümüş. Bakın. Şimdi burada göreceksiniz. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şimdi bir kenara alıyorum. Buradan itiyorum. Yavaş yavaş itiyoruz ki dibine çökmüş olan o tortuyu dalgalandırıp yukarıya kaldırmayalım. Yoksa bir daha yapmak zorunda kalırız. Gerçi kalacağız bir daha çünkü bunun hepsini bir kere temizlemeyecek bu. İster istemez su dalgalanıyor. Yani normal şartlarda dibinde böyle tortu yokken fazla bir kere yetiyor. Şurada biraz kalmış. Gerçi üzerinden bir daha geçerim ama olsun. Şimdi de alayım bu gördüklerimi. Hava gerçekten çok sıcak bugün ya, yakıyor resmen. Artık gölge arıyoruz, evet. Demek ki yaz geldi artık.
Evet, dibini bir kere temizledim boydan boya. Şu üstündekileri de birazdan şuradan basan nozüller ileri doğru üfleyecek ve oradaki filtreler çekecek. Sonra da ben burayı bir daha yapacağım. Ters yıkamasını da yaptım. Bir de bunun için temizliyorsunuz şu deponun, tankın daha doğrusu. Ters yıkamayı da yaptım. Şimdi şu üstteki pislikler gidince yapraklar, daha sonra buraya tekrardan dibine bir döneceğim tekrar. Çünkü hala kırıntılar var. Onların tamamını alacağız. Zeynom, sen ne yapıyorsun burada? Şeker mi yiyorsun? Düşersin, dikkat et havuza. Evet, durum bu. Havuzumuzu da temizledik çok şükür. Şu koyunlara falan bir bakalım. Tavuklar dışarıda zaten. Koyunların suyuna bir bakayım. Geleceğim kızım. Geleceğim kızım, bekle. <laughs> Zeyno ağladı. Heh, koyunlar da buradaymış. Tavuklar, tavukların yarısı nerede? İçerideler. Öbür tarafta dolaşıyorlar. Şu koyunların suyuna bakayım ben. Aa, suyu bitmiş. Şuna yeni bir su doldurayım. Burada güzel güzel otluyorlar. Bir kısmı da orada yatanlar var. Yani hepsinin keyfi yerinde çok şükür. Kuzular. Pişt. Ne yapıyorsunuz siz burada ya? Siz burada ne yapıyorsunuz? Oh, hepsinin keyfi yerinde, havada sıcak. Maşallah size. Maşallah size. Hadi bak. Rahatsız etmeyeceğim sizi. Tamam tamam. Şunu alayım. Bunu yemeye çalışırlarsa hastalanır, ölürler vallahi. Şimdi bunların sularını doldurayım. Ondan sonra bir kahve içeceğim. Havuzumuzun ikinci temizliğini yapacağım.
Babacım sen mi geldin? Niye geldin sen? <laughs> Hadi koyunlara su verelim. Şu havuzdan doldurayım. Hoppa. Şimdi şey diyebilirsiniz. Havuzdaki suyu niye veriyorsun? Havuzda ilaç, klor vesaire bir şey yok. O yüzden veriyorum. Yani temiz su. Yerden çıkan su sonuçta.
Gerçekten olmuş.
Buraya koyalım, koyunlarımız içsin kızım. Evet, hadi gidelim.
Baba ben burada duracağım.
Tamam kızım, dur. Evet arkadaşlar, yine dediğim gibi bu aralar video çıkamadım. Yoğunluktan dolayı ama bundan sonra sık sık çıkacağım. Çünkü inşaat yarın bitecek. Sonra bahçelerimize, bakımlarımıza devam edeceğiz. Bu arada burası kiralık. Üst katımız kiralık. Eğer bu taraflarda tatil yapmak isteyen olursa benimle irtibata geçerlerse elimden gelen yardımı yapacağım. Güzel yer. Bahçemiz 8 dönüm. Narenciye bahçesi içerisinde. Hoppa! Düştün mü? Düştün mü kızım sen? Tamam tamam tamam, hadi gel. Kalk kalk kalk. Ver saatini de yapalım. Neden koşuyorsun aşkım? Ver saatini takayım. Saatini takalım. Bak çıktı, ver ver takalım. Sen takabilecek misin? Bahçemiz 8 dönüm. Tavuklarımız, koyunlarımız, havuzumuz gayet güzel, geniş. 70 metrekare havuzumuz var. Tatil planı yapıyorsanız dediğim gibi bir bakın derim. Koyunlar oraya gittiler. Evet arkadaşlar, aslında bu video limon reçeli videosu olacaktı ama yoğunluktan limon reçelini çekemedim. Şimdi bugün bakayım çekimlerini yapabilirsem yapıp size bir sonraki videoyu da limon reçeli videosu olarak yayınlayacağım. Videoyu da burada kapatalım, uzamasın. İzlediğiniz için, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Görüş ve yorumlarınız varsa mutlaka benimle paylaşın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.